Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ısınma işlemini anlatacağım. Isınma işlemi, çevrenizde olan birine eğer aşık olduysanız yakın olmanız için ikinizin arasına ısıtma işlemi yapılıyor. Bunu yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Tek yapmanız gereken, aynı zamanda hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum derseniz sorunlarınızda daha çabuk çözüm bulmaya çalışırım arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birinin sizden uzaklaşması için yapılacak olan bir işlem. Şimdi burada yazdığımız yere, nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz ikinizin. Birincisi senin, ikincisi senin kardeşim. Bu da kız arkadaşım. İkinizin işlemini de yazıyorum. Dediğim gibi bir hafta on günlük süreçte bana tekrar gelirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar. Oradan yazan herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Bilginiz olsun.